Selamlar Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Her zaman olduğu gibi bu video Güneş Aslanlar, yani normal kendi burcumuz, Ay Aslanlar, Yükselen Aslanlar ve Venüs Aslanlar izleyebilirler. Hepsi için güzel çalışır. Yorumlara yazabilirsiniz hangi konumlardan dolayı izlediğinizi veya acaba aklınızdaki kişi mi Aslan Burcu? Çekinmeyin, yazın <laughs> yorumlara, biliyorum var. Şimdi bir enerji okumasıyla başlayalım. Uyumlanabilecek misiniz? Enerjilerimiz tutacak mı? Siz de test etmiş olursunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, sevgili Aslan burçları, öncelikle bir çakralarınıza dikkat ediyorsunuz. Özellikle hangi çakralar? İşte solar plexus çakrası, yani sevme sevilmeyle alakalı bağlantılı çakralar. Bunlara bir özen gösteriyorsunuz. Oraya çok girmeyeceğim ama esas burada sizinle uyumlu olan kısım şu: kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı ve dünya kartı. Şimdi bakın şöyle kartlar. Yazılara takılmayalım. Yani yazıları ben söylüyorum. Şimdi karmik olarak bir döngünün ilişki hayatınızın sonuna geliyorsunuz artık. Şeydi işte mesela atıyorum üçüncü kişi etkileri çok vardı. İşte aklınızdaki, hayatınızdaki kişi çok pasifti, istediğiniz şeyler olmuyordu vesaire. İlişkinizde sürekli bir sıkıntı oluyordu. Bitiyor artık. Burası iyileşiyor. Neden? Çünkü siz kendinizi iyileştiriyorsunuz. Siz artık o sabrı gösterdikçe, o ilişkideki adımları attıkça attıkça o dünya kartı dünya tarotta tamamlanmaya, o karmik döngünün bitişini ifade eder. Bu sınavdan geçiyorsunuz artık. Eğer gerçekten böyle bir mesaj bekliyorduysanız ve hayatınızla eşleşiyorsa bu video sizin için demektir. Devam edelim. Devamını izleyebilirsiniz. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişinin duygularına, hislerine vesaire bir bakalım neler var. Güzel. <laughs> Şimdi aklınızdaki kişinin duygularına, hislerine baktığımda tılsım kralını görüyorum. Ya kartlar çok da görünmüyor ama görünüyor mu şöyle? Hı. Tılsım kralı aslında şunu söylüyor. Bu kişi duygusal olarak oldukça olgunlaşmış, kendinden emin, ilişkide ne istediğini bilen, oturaklı, hani dersiniz ya sözü geçen, işte şey yapan, mesela işte ne istediğini biliyor, adımlarını atmaktan da çekinmiyor. Hani duygularını ifade etmekten çekinmeyen bir karakterdir.
Bu noktada şu anki evrede bunları güzel çalıştırıyor olabilir. Yani işte sizi savunuyordur. Sizi artık bilmiyorsunuz bile olabilir. Üçüncü kişilere karşı sizi savunuyordur. Sonra işte size her zaman sahip çıkan bir karakterdir. Yansıtmasa da belki hani öyle o şekilde göstermiyor ama hem size çok güveniyor, sizin güveninizden emin ve kendine de güveniyor. Yani ilişkinize güveniyor bu kişi. Onu söyleyeyim. Size baktığında ermiş modunda. Yani siz biraz inzivaya çekilmişsiniz ilişkisel olarak. Yani kendinizi yalnız hissettiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Sanki önceki açılımlarda da böyle çıkmıştı aslanlarda. Birazcık böyle o iyileşme sürecini yalnız atlatanlar olabilir aslanlarda. Bu yüzden de hani kendinizi yalnız hissettiğiniz, işte hani içinize kapandığınız, yalnız derken mesela işte hani ilişkide atıyorum belki bir kısmınız için hayatınızda birisi var ama ilişkide kendini bazen insan yalnız hisseder. Yani içine kapanır, bazı sorunları kendisi çözmek ister duygusal olarak. Siz de böyle bir mod içerisindesiniz. Şimdi acı dolu bir deneyim yaşamışsınız bu kişiyle. Belki bir kavga, bir tartışma veya ilişkilerde çıkmazlar yaşamışsınız ve şu an şifalanmaya, denge kartıyla şifalanmaya çalışıyorsunuz. Yani o dengeyi bulmaya çalışıyorsunuz. İşinize gücünüze odaklanmaya çalışıyorsunuz. O güneşin sizin için doğacağına inanıyorsunuz. Çünkü sizi zaten güneş yönetiyor. <laughs> Yani o yüzden güneş her gün sizin için tekrar doğuyor. Siz zaten güneş gibi parlıyorsunuz, ihtiyacınız yok ama <laughs> neyse. Şimdi aklınızdaki kişinin eylemlerine baktığımda da yani siz o dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz ama bu kişide de bir gönülsüzlük var. Şey olabilir. Mesela adım atıyor, tamam mı? Yani hani fizikselde görüyorsunuz hani o uğraşıyor gibi duruyor yani hani mesela işte. Ama içten içe o gönülsüzlük var yani. Hani onu da görüyorsunuz. Bir şey yapıyor ama hevesle değil yani. Çalımla, bin bir çalımla yapıyor yani. Yapma, al başına çal derler ya. <laughs> Yani o modda. O yüzden hani size de çok geçmiyor gibi sanki yaptığı eylemler. Bu yüzden kendinizi biraz yalnız hissediyor olabilirsiniz. Hani o kişisel şeylerinize odaklanıyor olabilirsiniz. Bu kişiyi biraz gönülsüz gördüm. Allah açık söylemek gerekirse. Şimdi çok böyle tatmin olmuyor hiçbir şeyden. Onu yap, mesela uğraşıyorsunuz bu kişi için. Deli gibi ya. Hani istediği her şeyi yapıyorsunuz. Önünde dört dönüyorsunuz. Bu kişi hep daha fazlasını hayal ediyor. Yani dışarıdan ilgi onun hoşuna gidiyor. Yani ne alaka yani? Sinir etti insanı. <laughs> Şimdi tavsiye kartı olarak baktığımda tılsım üçlüsü. Şimdi öncelikle bu kişiyle alakalı, bu kişinin biraz sosyal medyasını kurcalıyor olabilirsiniz. İlişki içerisinde olanlar da veya iletişimsiz olup hani merak edenler de hem stalk yapıyorsunuz deli gibi. Çevresindeki kişilere bir bakıyorsunuz. Ne yapıyor, ne paylaşıyor, neleri likeladı veya varsa. Ondan sonra işte hani oradan ipuçları elde etmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir süreç görüyorum. Şimdi tavsiye kartı diyor ki hani şimdi eylemlerinizi, o sizin eylemlerinizi, çabanızı görmediği için bu sefer siz görmek istediğiniz şeylere odaklanmaya çalışıyorsunuz. Yani stalk kısmını bırakalım. Yani neden bırakalım? Şimdi merak ettiğinizi biliyorum.
Tamam, hiç sıkıntı yok. Ben de merak ediyorum ama şu konuya odaklanalım. O enerji size lazım. Yani siz o stalk yaptığınızda mesela atıyorum X kişisi. Ben onu stalkluyorum. Stalk ne demek? Hani profiline girip bakıyorsunuz ya, beğenilerine, işte neler paylaşmış falan. Hani sürekli girip baktınız. Şimdi bakıyorsunuz ya, her baktığınızda sanki o kişinin evini ziyaret ediyor gibi düşünün. Evin içine girmişsiniz. Ne yaptınız? Enerji harcadınız. Yoruldunuz. Hani kurmamanız gereken bir iletişim kurdunuz. Mesela atıyorum tripliydiniz o kişiyi halbuki. Ne yaptı? Bol bol enerji gönderiyorsunuz. Oh, coşturun, coşturun onu. Aslan burcunun yaşam enerjisi bitmez ama yani birazcık da idareli kullanalım değil mi? Kendinize haksızlık yapmayın sevgili aslanlar. O yüzden buna dikkat edelim. Buradaki şeye dikkat ediyoruz. Tavsiye kartı olarak bu geldi. Şimdi gelecek hanesinde de şimdi size güzel bir şey söyleyeceğim. Uzun zamandır beklediğiniz bir konu. Atıyorum işte aileyle alakalı olabilir bir kısmınız için, hani evli olanlar için. Veya ilişkide yapmak istediğiniz bir şey. Ya atıyorum almak istediğiniz bir ürün olabilir. Evinizde çıkmak istediğiniz bir tatil belki. Yani çok uzak yerlerle alakalı bir şey görmüyorum ama yani hani mesela ev almak istiyordunuz atıyorum. Örnek verdim. Sonra işte geleceğinizle alakalı bir şey yapmak istiyorsunuz ama bir türlü yapamadınız bunu. Yani hani öyle oldu böyle oldu olmadı diyelim. Bu konuda ciddi bir çaba görüyorum. Ve hatta bir kutlama. Üçüncü kişilerin aracılığıyla, ama burası iyi. Yani kötü çalışıyor gibi düşünmeyin. Yani öyle o kadın kim, o erkek kim modunda olmayalım. Üçüncü kişilerin desteğiyle yani sevdiğiniz, paylaştığınız akrabalarınız olabilir, sevdiğiniz arkadaşlarınız vesaire. Onların desteğiyle bir dönüşüm, büyücü kartı, kupa üçlüsü, tılsım sekizlisi, yani güzel. Onların desteğiyle yapmak istediğiniz, geleceğinizle alakalı yapmak istediğiniz bir şey konusunda gerçekten büyük bir adım atıyorsunuz ve ciddi bir uğraş halindesiniz. Cidden ev almak isteyenler ev alabilirler bu arada. Veya hani mesela taşınmak istiyorsunuzdur. Veya atıyorum evde büyük bir dekorasyon değişikliği yapmak istiyor olabilirsiniz. Bir parti, bir kutlama vermek istiyor olabilirsiniz. Yakınlarda işte atıyorum aklınızdaki kişinin doğum günü vardır, onunla alakalı bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Veya gitmek istediğiniz bir yer vardır. Hani böyle vakit geçirmek istediğiniz, hani değişiklik olsun artık sıkıldık evde falan dediğiniz bir şeyler vardır. Ama ciddi bir uğraş görüyorum. Yani büyük bir şey bu. Bu sizi çok mutlu edecek. Gerçekten ilişkiniz anlamında sizi çok güçlendirecek bir adım geliyor sizlere. Yani güzel bir kutlama, ferahlık, yani işte hani eğlence, gerçekten keyiflerin yerine geleceği bir şey. Üçüncü kişilerin desteğiyle olacak bu sefer. Büyük bir dönüşüm ama yani hani artık ilahi sistemden şey gelmiş. Hani beklemişsiniz, beklemişsiniz olmamış. Artık en son şey demiş ilahi sistem. Tamam ben el atıyorum ya, sizin <laughs> yapacağınız yok bir şeyler. Hani peri anne gelmiş ve demiş ki hokus pokus hani. O yüzden büyük bir değişim dönüşüm sizi bekliyor. Güzel bir şey ama bu. Yani öyle kötü bir şey değil. Bu ilişkinize de güzel anlamda yön verecek. Şimdi melek kartlarından da bir tane seçelim. Bakalım size nasıl bir rehberlik edecek.
Bir soru sorun bakalım. Bugün böyle yapasım geldi. Bu arada Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Bunu Sevgililer Günü'nde izleyenler için. Bir soru sorun bakalım. Onunla alakalı bir cevap ne gelecek? Sordunuz mu? Sordunuz bence. <laughs> Sana yardım ediyoruz kartı geldi. Şöyle pembiş kalp çakrası. Yalnız değilsin, bunun farkına ver ve biz meleklerine güven diyor. Yani korunuyorsunuz, yardım ediliyor size. O konu her neyse o konuda içiniz çok ferah olsun. Her şey yoluna girecek diyebiliriz. Işık olsun, şifa olsun sevgili aslanlar. Kendinize çok iyi bakın. Happy Valentine's Day. Hoşçakalın.